Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Yakışıklı Türk oyuncusu Burak Özçivit'ten güzel resimler gelmekte devam ediyor. Bizler ise anında sizlere haberdar etmek istedik. Ve Burak Özçivit marka yüzü olmuş ve güzel resimler ortaya çıkmış ve bizler de sizlerle paylaşıyoruz. Beğendiyseniz kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Bizlere destek olursunuz, seviniriz arkadaşlar. Hoşçakalın, iyi seyirler.